Abi, abi ne oldu? Emoji mi yapacaktın abi? Abi yapsana bir ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sadece P U B G. Şimdi ben size P M M Misyon'da ya katıldığım zaman hangi eğitimleri gördüm, hangi eğitimlerde geçtim onu göstereceğim. O zaman başlangıç.
Hangi arabayı babana alırdın?
Kim üniversitede hocası gram çalışmamasına rağmen dersi geçti?
Başlayalım.
Hem de boş kağıt veriyordu. Kim küçükken seni çöplükte bulduk deyince ağlıyordu?
Ay travmam resmen, şu an bile ağlayabilirim. Kim
Eğik, eğilmiş biri, eğik ve hareket etmeyen sprey böyle atılır.
Kim geldi
İki işi aynı anda yapabiliyorum.
Spreydeyiz başla. Hareket edeni
Hayatımın hatasıydı.
böyle,
Efendim? Lan gene mi yolda kaldın oğlum ya?
ayaktaki
Senden ha. Tamam kapat geliyor.
böyle, ayakta hareket edeni
Can abi.
Kaç yaşında ona bakıyor.
Senin seksen yaşındadır kesin.
on altı, ay çık çık, yirmi iki, yirmi sekiz. E biraz fazla oldu.
Eğilen ve yerinde duranı böyle. Pardon.
E kırk çok.
Yok yok tam senlik.
kırk beş ne?
Elini öpersin.
Elini öperim ben bunun altmış iki yaşında ne?
Oh oh nenelerle. Tabuta girmeden evlen bari.
yetmiş.
Hı, çok yakışacaksınız.
yetmiş yedi diyor.
Şimdi de ekran hareket edeni.
Çapkın seksenlik bir
seksen dokuz mu? E benim manita Mefta.
Hı,
E yüz üç yaşında.
Of, evet.
yüz on yaşında prensesi
yüz on beş. Dünyanın en uzun yaşayan insanı herhalde. yüz yirmi dört.
Can abi kemikleri kaldı, evlen artık.
yüz yirmi, kırk, yüz kırk yedi ne? yüz elli beş yaşında.
Yaşı yaşına boyu boyuna işte ya.
Gelin. Şimdi patlayıcı eğitimini size göstereceğim birazdan. Ben görmüştüm. Düşmanın noktaları. Bu önemli. D noktası yüz altmış iki hasar alan noktalardır.
Ortaokulda sizin yaşlarınızda
C noktası hep yüz altmış iki yine.
rağmen hep en yüksek
Ama göğüs tarafı yüz altmış ikinin üstü oluyor.
Hocam valla ben hangi yöntemle kopya çekiyordunuz derdim.
Böyle.
Ben de senin gibi koluma yazarak çekiyordum derdim Buse.
Görüyorsunuz.
Türkçe hocasıyım diye söylemiyorum ama inan bir ay boyunca ev baksın desin.
Sadece bardağı yıkamayı unuttuğum için bir ay ev hapsinde kaldım. Bu kadarı yeter. Bulaşık
yedi metreden bu hep aynı hasar.
Birisi beni arıyor. Alo?
Şimdi annemin sesini yapay zekayla
Merhaba yaşlı cadı.
Kızım?
Kulakların duyuyor mu?
Benimle böyle konuşmaya nasıl cüret edersin?
Şu an kaç metre?
Bacaklarım bile doğru düzgün çalışmıyor.
on.
Gösteririm ben sana. Hulk nine geliyor.
Nineni kandırmak için yapay zeka mı kullandın?
Uh-oh.
Yandın sen.
Karen.
Anne, açıklayabilirim. Bu yapay zekaydı. Yapay zekayı biliyorsun değil mi?
Tabii ki biliyorum.
Ah çok şükür.
Yapay zeka koltuk altı iltihabı demek.
Yine mi?
Dolar verseler bir yıl boyunca dokunmadan geçirir misin?
Aa!
Hayır. Birader yüz bin dolar verseler burnuna beyzbol sopası sokar mısın? Mert olanlardan mı? Demir mi tahta mı? Demir de soğuk olur ya.
G nokta. Oğlum olmaz ki, dur.
Ne yapıyorsun?
O zaman ikisini ee, sence adın neydi? Ra, Ra, Rasim hocam. Aa evladım sen kekeme misin? Yok kekeme değilim. E o zaman adın ne? Tamam işte Ra, Ra, Rasim.
Böyle. Koldan kırk vuruyoruz.
Baba.
M dört ile. Göğüsten de.
Baba.
Burası full kırk. doksan üç.
Baba.
doksan üç.
Sözüm aşağı aşağı mısın almaya inecek.
Z noktası. Şimdi Z noktası bacak V, Y, Z noktaları vardır. V noktası bacak noktası. Her metreden de olsa orası en az hasar alır. Yani her zaman V, Y, Z noktaları her zaman <clears throat> otuz iki hasar alır tahmini olarak. Düşman hakkında bilgilerimizi de aldığımıza göre şimdi gelebiliriz en önemli şeyi. Patlayıcı eğitimini bu arada WoW modunda vermek zorundayım. Havan kullanımı tabii ben ben daha birkaç gün önce falandır katıldığım için, için havan var oyunda ve havanla vs vs havanı kullanıyordum bayağı. Havan kullanımı en önemlisi. Şimdi yirmi metreden nereye kadar gidiyorsak.
Gelin. yirmi metre. Şöyle tam ayarında yolladım. kırk metre tak. Unutmayın, isabetli nişan her zaman daha çok işe yarar. Bu arada gittikçe araçlar da güçleniyor. Kurduk. Klasik araçlardayız. Pikaplar da dahil. Ve patlıyorlar. <laughs> Oldu. Şimdi askeri araçlar. Aha, bundan başlayayım.
O zaman X nedir? Ee, sence adın neydi? Ra Ra Rasim hocam.
Buna kadar.
Aa evladım sen kekeme misin? Yok kekeme değilim. E o zaman adın ne? Tamam işte Ra Ra Rasim. Öğretmenim dalga geçmiyorsan yarın baban gelecek. Ya sınıfta soruyorum bir şeyler bana kekeme gibi cevap veriyor. Şunu evde bir dövün bir şey yapın ya. Hmm, tamam hocam ben eve gidince Ra Ra Rasim'e kızacağım. Aa siz kekeme olduğunuz için mi oğlunuz böyle yaptı? Yo ben kekeme değilim ki. Of ya sen de mi benimle dalga geçiyorsun abi? Ya dedesinin ismi Ra Ra Rasim'di de biz o yüzden koyduk. Aa dedesi kekemeydi o zaman. Hocam ne alakası var ya? Onun da babası kekemeymiş o yüzden. O zaman X.
Çok güzel. Şimdi askeri araçların hepsi hasar almayabilir. Kötü.
Bunu diyeceğini düşündüm. Özel
Ya ben sadece özel günlerde çiçek hak ediyorum Alperen.
Bunu diyeceğini de düşündüm. Özel bir gün değil dedim.
Bu kadar güne niye para harcadın Alperen?
Bunu diyeceğini de düşündüm.
bir, iki, üç, dört. Bunlar normal askeri.
Papatya sevdim.
Bunlar normal askeri de değil aslında bunlar. Pikap. Şimdi bir,
Anlaşamadığımız için boşandık zaten.
Ya sus ya.
üç, dört. Hepsine hasar verdik. Şuradan şuraya. Patlayıcı eğitimi patlayın.
Ban yediklerini anladınız mı? Rastgele kalıyorlar burada. Gördünüz mü? Terbiyesizlik ya. Yemin ediyorum terbiyesizlik.
Çok iyi. Bu bir havan topu mermisinin ne gidiyor yine. Ama bir, bu arabalar patladı. Bu da hasar aldı. Ben M dört ile patlattım. Bu zaten patlaması kolay olur. Araba araç olduğu için böyle. Zaten bu barutuna da patlar. Bir de. Evet. Biz aslında çok da bir şey yapmıyorduk onun için. Eğitim falan görmüyorduk. Kontrolleri bu arada ben göstermek için kapattım. Buraya geliyorsunuz. Neredeydi? Şey. Gelişmiş kontrollere geliyoruz. Jiroskop her zaman kapalı olsun. Önemli anları geri. Pardon. Tabi bu şey sürümünde geçerli, biz ekstradan eğitim görmüyorduk. Hatta biz çok basit şeyler görüyorduk dostlar. Nasıl desem, böyle duvarın arkasındayız. Bir o göz butonu var ya, onu üste çek çekip düşmanı görüp görüyoruz ya. Onu sonra ortaya koyup o, o düşman olduğu bölgeye bombayı atarız biz. Atıyorduk. Hala da, hala da o taktik işe yarıyor. Bunları her maç uygulamanız sizi büyük bir gelişime sürükleyecek. Bu büyük gelişimle arkadaşlarınız size bot diyorsa veya oynamayı bilmiyor diyorsa veya hayaliniz bir P M C O'ya katılmaksa mesela, bunu bu şansı arttırabilirsiniz. Yani o zaman hadi görüşürüz.